Evet arkadaşlar, bura Göktaş Köyü. Bir sünnet düğünündeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, şuradan camimize gidiyoruz. Hemen şuradan bir gösterelim camimizi. Camimiz burada arkadaşlar. Evet. Düğünden de biraz fazla uzaklaşmadan yavaşça bir gösterelim uzakları. Evet arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş geri köyümüze, yani sünnet düğünümüze dönelim. Evet arkadaşlar, eğer Göktaş Köyü'nü beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şey, merhabalar.
Ha, merhaba canım.
Ee, size bir şey sorabilir miyim?
Merhaba. Sor canım, otur.
Ee, şey, sizi e, köydeki birileri gönderdi de şey, Kırıkkale İlçe Nüfus Müdürüymüşsünüz.
Evet. Evet.
Şey, size birkaç soruyu yönetebilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Şey, köyle alakalı bir bilginiz var mı yani bir e, tarihiyle alakalı?
Şöyle söyleyeyim, Göktaş Köyü eee, Şiddet, e, Şiddet Aptal Sarılar, Şiddet Aptal Sarılar ve şimdiki ismi Göktaş Köyü.
Üç tane haneden geliyor.
Evet, buradan bölünen köylerde yeni yapan Sarılar, Hacılabası. Önceden köyümüz çok geniş bir yermiş ama sonradan dağılmış. Mesela yeni yapan.
Farklı şeylere yönelmişler.
Evet, evet, evet. Başka köylere yerleşmişler.
Peki buranın eski şeylerle, Ermenilerle alakalı bir şeyi var mıdır?
Hayır canım olur mu? Hakiki Türkmeniz ya. Kırmızıyı severiz.
Öyle bir şey yoktur diyor.
Hakiki Türkmeniz. Aynen.
Ee, öyle diyorsunuz. Tamamdır.
Ee, iklimi bozkır. Geçim kaynağı işte tarım, hayvancılık, çiftçilik. Bu.
Hmm, anladım. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil canım.
Bu videoyu YouTube kanalımızda yayınlayacağız.
Yayınla. Bizim köyün sitesine de at. Tarihi olmayanlar bilsin.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Sağ ol canım.
İyi günler. Ee, merhabalar arkadaşlar. Şimdi de köyümüzün sakinlerinden biriyle daha konuşacağız. Evet. Şey, adınızı öğrenebilir miyim?
Adım Abdurrahman Bütün. bin dokuz yüz altmış bir yılında Keskin Göktaş Köyü'nde doğdum. Ziraat Bankası'ndan emekli olduktan sonra halen Göktaş Köyü'nde yaşamaktayım.
Teşekkürler.
Köyümüz Musul'un, Suriye'nin Musul kentinden Urfa'ya yerleşmişti.
Şey, e, tarihini anlatabilir misiniz bir?
Tarih bin sekiz yüz doksanlara dayanıyor köyümüzün buraya gelmesi. Urfa'dan İç Anadolu'ya gelmiştik. Eskiden köyümüzün ismi Şidit Sarılar Abdallı'ydı. Abdallar ve Sarıların gitmesiyle Şidit kaldı. En son olarak da Göktaş olaraktan kayıtlarımızda görünüyor. Köyümüz Kırıkkale ve Ankara'ya, Keskin'e çok yakın olduğu için iş sahasından dolayı, köyümüz, iş sahası köyümüzde olmadığından dolayı göç vermeye başlamıştır. seksen beş hane olan köyümüz şu anda on beş hane olaraktan kalmıştır. Nüfusu da otuz beş ile elli arasında değişmektedir.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Peki size bir şey daha soracağım. Şey, şimdi e, bazı duyumları aldığımıza göre Göktaş Köyü'nün etrafına fabrikalar e, olmaya tekrardan başlamış. Bu peki tekrardan nüfusun artacağını mı söyleniyor? Sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Tabii ki eğer fabrikalar olursa gençlerimiz geri köye dönüş yapabilecektir. Emekliler de şu anda köylerimize gelmeye başladılar. Ye-, yerlerimiz mevcuttur. Evet, yakınlarımızda da fabrikalar vardır. Gençler orada çalışıp köyde de kalabilir yani.
Peki bu fabrikaların yapılmasıyla alakalı siz e, ne düşünüyorsunuz? Yani iyi bir şey mi? Nasıl düşünüyorsunuz?
Fabrikalar her zaman iyidir yani.
Keskin'in nüfusu bin dokuz yüz otuz beşlerde altmış beş bin nüfusu vardı. Ankara Ankara'nın Sincan ilçesinden daha büyüktük. Ama şu anda Keskin'in nüfusu on bin kaldı. Bu da ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Evet, merhabalar. Ee, siz Göktaş Köyü'nde mi yaşıyorsunuz?
Merhaba. Aynen, ben şimdi Sarılar Köyü'nde yaşıyorum.
Hmm. Peki e, bize Göktaş Köyü ile alakalı bilgi verebilir misiniz?
Tabii ne demek yani? Kö- köyümüz bin sekiz yüz kırk yılında iki sülale tarafından kurulmuştur. Nüfusunun ilk ebatı yirmi yedi kişidir. Daha sonra seneler geçtikçe nüfus artmış, iki yüz nüfusa kadar ulaşmıştır. Ama şu anda yedi hane yaşamaktadır.
Peki köyümüzde ne gibi güzellikler var? Daha doğrusu güzellik var mı yani?
Tabii ki yani kö-, kö-, köyümüz, köyümüzde en yüksek tepesi Keskin'in ikinci tepesi olarak bulunmaktadır. Zamanında askeriyenin üst olarak kullanmıştır.
Hmm. Peki Göktaş Köyü'nde sizi çok büyüleyen bir şey olarak ne düşünüyorsunuz? Yani size en, en çok sevdiğiniz şey nedir?
En çok şey yaptan buradaki geçmişimizin olduğu ve tarihi yerlerin olduğu.
Hmm. Peki burada kes...
bin altı yüz, bin altı yüz yirmi yılında burada bir evliyanın yaşadığı bilinmekte ama tabii ki şu andaki şeyler kanıtlayamıyoruz.
Hmm, anladım. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Görevimizdir.
Bunu YouTube kanalımıza yayınlayacağız.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.